Saat kaç arkadaşlar? Ben yayındayken saate bakamıyorum. Saate bakınca yayın donuyor. Biri var dedim. Merve teşekkür ederim. Snapchat'ten geldim. Hoş geldin. <laughs> İnanamadım bittiğine. 12-12. Ne sen baktın ardına ne ben, hep ayrı yollardan. Pov tatlı olmaya çalışıyorsundur ama zaten tatlısındır. Pov, beni mutlu ediyorsundur ve ben senin sayende gülmüşümdür. <laughs> Seni çok sevmek, ben de seni çok sevmek. Ben de sizi çok seviyorum gerçekten. Zaten siz olmasanız şu uygulamayı kullanmam. Cemcer Sonsuz teşekkür ederim. Gerçekten TikTok çekmeyi o kadar çok seviyorum ki. Ya gerçekten o videoları gerçekten eğlenerek, zevkle çekiyorum. Ama gel gör ki o yorumları okuduğumda tüm isteğim kaçıyor ama sırf sizin sayenizde duruyorum. Kendisine ayrı yokuşuyum baksanıza. Beni mi aydınlatacak bu? Cemcer Sonsuz teşekkür ederim. Ne güzel ismin var. Cemcer Sonsuz. Ne sen baktın ardına ne ben, hep ayrı yollarda yürüdüm. Teşekkür ederim hediyelerin için. Umarım Cemcer olur. <laughs> Kaldı ki. Mehmet teşekkürler. PUBG adın çıkmıyor. Büyük harflerle yazman gerekiyor. Yakamoz. Yakamoz bilir misin? Ahmet Kaya'nın bir şarkısı var. Yakamoz. O yakamozu yakasını çıkar, ayda koy, ayda moz yap. Yakamoz, ayda moz. Büyük harflerle tamam büyük ayda moz yazarsan PUBG'de çıkarım. Kim büyütecek? Dın dın. Ay. Bakın. Şöyle tutarsam. Ayna modu. Hı. Ben yaptım. Yayında yapmıştım ya. Çok güzel oldu. Artık anahtarımın bir parçası. Sizi saklıyorum burada. Aşkım teşekkür ederim ayıcık için. Çok teşekkürler.